Günün ilk hareketi calf raise. Neden calf raise'e başlıyorum? Çünkü calflar herkeste olduğu gibi benim de eksik bölgem. Ondan dolayı öncelik haline getirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda calf çalışmam bacak günün diğer hareketlerini çok da etkilemeyecektir. Bundan dolayı hem enerji hem zaman bakımından da benim için efektif olacağını düşünüyorum.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an outcast.
Evet, burada ikinci hareketimiz adductor. Neden adductor'ı öncelik haline getiriyorum? Çünkü şundan dolayı herkesin bacaklarının arasındaki boşluk eksik bölge. Ben de eksik bölgelerime hedeflediğim için ilk önce o bölgeleri geliştirmek istiyorum. Aynı zamanda adductor çalışması antrenmanın geri kalanında yapacağınız hareketleri negatif bir şekilde etkilemeyecektir. Burada gördüğünüz set myo rep seti. İlk set 20-30 tekrar arasında tükenişe gidiyorum. Ardından 5 derin nefes boyunca bekleyeceğim. Sonra tekrardan 5 tekrar yapmaya çalışacağım. 5 derin nefes dinleneceğim. Ardından tekrardan 5 derin nefes yapmaya çalışacağım. Set şurada bitecek. Örnek veriyorum. Tükenişe gittim. 5 tekrar yaptım. Dinlendim. 5 tekrar yaptım. Dinlendim. Ardından 4 geldi diyelim. Set orada biter. Yani 5, 5, ardından 5'i yapamadığım anda biter. Veyahut 5 olmak zorunda da değil. Örneğin siz 4 ile başladınız. 4, ikinci sette 3 geldi. Set orada biter. Bunu yapmamın amacı minimum zaman içerisinde maksimum efektif tekrarı biriktirmek. Aynı zamanda bu makine arkadaşlar hani genel olarak kadınların kullandığı bir makine olarak gözüküyor Türkiye'de. Fakat hayır, asıl hardcore bodycilerin ayrılmadığı, aynı zamanda da adductor gelişimi için hem geniş mesafeli leg press ve squatlar olsun, aynı zamanda da izolasyon olarak adductor makinesi gayet kullanışlı. Türkiye'den de örnek vermek gerekirse mesela Emin Çapan abinin form videolarına bakın, form fotoğraflarına bakın. Göreceğiniz şey iki bacağının arası dop dolu mesela. O görüntüyü vermek için bu makineyi kullanmak zorundasınız diyebilirim. Onun dışında eklemek istediğim şey şu. Bununla beraber belki adductor ve abductor süper seti yapılabilir fakat ben gerekli görmedim. Eğer biraz daha kalça odaklı çalışmak isteyen Kişiler varsa ya da alt bölgesinde kalça eksik ise böyle bir süpersete de başvurulabilir. Sonuç olarak antrenmanın sonuna bırakıldığında bu adductor meselesi olsun, abductor meselesi olsun birazcık lay lay lom olacaktır. Ondan dolayı ya da direkt es geçiyoruz. Açık ve net söyleyeyim. Bu calf için de geçerli, adductor için de geçerli. Bu bölgeleri sona bıraktığımız zaman es geçiyoruz. Hani kimse bisepsi, trisepsi es geçmiyor ama alt vücut kaslarındaki bu küçük kas gruplarını maalesef es geçiyoruz. Bunu engellemek için dediğim gibi başta kullanıyorum. Onun dışında da bu hareketler sizin ne squat'ınızdan ne de leg press'inizden bir götürü yapacaktır. Geldik ilk ana hareketimize. Ana hareketimiz seated hamstring curl. Neden leg curl'la başlıyorum? İlk sebebi şu arkadaşlar. Dizimi ısındırmak için, ağır compound hareketlere alıştırmak için leg extension'dan ziyade leg curl daha iyi bir tercih. Çünkü dizi arkadan yükleme yaptığımızdan dolayı daha güvenilir. Leg extension'a da başlayabilirsiniz. Tabii ki büyük bir problem yok fakat genel olarak leg extension'da kiloyu arttırmaya başladıkça dizinizin üzerine binen stres fazla olduğundan dolayı ben tercih etmiyorum. Aynı zamanda squat ya da leg press'e geçmeden önce iyi bir hamstring pump'ı range of motion'da arttırdığını düşünüyorum. Bundan dolayı ilk tercihim seated hamstring curl olacaktır. Geldik quad'ın ana compound hareketine, leg press. Neden squat değil? Özel bir sebebi yok. Sol dizimde stres kırığı olduğu için daha fazla üzerine gitmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi olabildiğince maksimum diz fleksiyonuna odaklanmaya çalışıyorum. Çünkü quadların ana fonksiyonu diz ekstansiyonu. Biz maksimum diz ekstansiyonuna ulaşmamız için o dizlerimizi olabildiğince ileriye sürmemiz lazım. Onun dışında iki tükeniş seti, ilk set 10 plakayla, ikinci set 9 plakayla ve sonra double drop set ekledim. Yani iki defa kiloyu düşürerek tükenişe gitmeye çalıştım. Fazla konuşulacak bir şey yok. Zaten gördüğünüz gibi elimden geldiğince şiddetli bir şekilde seti icra etmeye çalışıyorum.
Quadların izolasyonu hareketi için seçtiğim leg extension olmazsa olmaz. Post fatigue olarak seçtim. Siz isterseniz pre-fatigue olarak ilk önce leg extension ardından leg press yapabilirsiniz. Benim bir önceki antrenman bloğumda bu şekildeydi. Bu antrenman bloğunda ise sırayı değiştirdim. Onun dışında tepede maksimum bir şekilde sıkıştırmaya odaklanıyorum. Zaten çalabileceğiniz bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Elimden geldiğince seti icra ediyorum. Quad'ın son izolasyon hareketine geldiğimizde split squat var. Burada da topuğumun altında 1.25 kiloluk plaka var. Bunu yapmamın sebebi de tekrardan maksimum diz fleksiyonuna ulaşmak, hareket mesafesini arttırmak. Gördüğünüz gibi aslında kağıt üzerinde basit bir hareketmiş gibi gözükse de gerçekten tükenişe götürüldüğünde insanın canını acıtan, kardiyovasküler kapasitesini zorlayan bir hareket. Yine iki çalışma seti sonunda da John Meadows'un özel bir tekniğini uygulamıştım. Fakat bu ilk set olduğu için siz onu görmüyorsunuz. Aynı zamanda da kısa olması için bu şekilde yaptık. İlk önce sol taraf için yaptım. Ardından 2 dakika dinlendim. Ardından sağ taraf için yaptım. Bacak gününün son egzersizi lying leg curl. Benim makinem Hammer Strength olduğundan dolayı bu unilateral şekilde yaptım. Onun dışında yani eğer ki normal bir lying leg curl makineniz varsa çok bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. Bir önceki antrenman bloğunda ilk hamstring hareketim buydu. Bu blokta da değişikliğe gittim. Bu şekilde icra ediyorum. Yine iki çalışma seti, bir set ağır kilo, ikinci set daha hafif kiloyla tükeniş.